Ee, Değerli dünyadaşlar, Gülseli İnal'ı ziyaret ediyoruz. Onun konuğuyuz ee, İstanbul'da. Ee, sevgili Gülseli, kırk küsur yıl oldu dostluğumuzda. Şaka maka. <laughs> Ee, ama biz genciz hep. Ee, nasılsın? Ee, evet.
Tarık'cığım, e, ses niye gelmiyor acaba? Benim sesim geliyor mu?
Al- Geliyor. Benim sesim gelmiyor mu şimdi?
Seninki neden? Seninki neden gelmiyor?
Allah.
Bir soru daha sor.
Peki şimdi geliyor mu?
Evet, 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 daha iyi.
Tamam, böyle yapalım. Tamam. Daha iyi. Ee, şaka maka kırk, kırk küsür yıl oldu dostluğumuzda. Ee, yine genciz. Enerjimiz yerinde. <laughs> Ne güzel.
<laughs>
Ee, e, e, böyle ilk e, karşılaşmamız gibi heyecanlıyım şu anda. Ee, şimdi heyecanlıyım, evet.
Heyecanlı mısın?
Şimdi evet, bu arada e, dinleyicilerimiz bilmeyebilir, bilmezler.
Ben de. <laughs>
Ben bir şey, e, bizim nasıl tanıştığımızı e, onlara söyleyeyim. E, bu kaydı sonra dinleyecek olanlar. Şimdi bin dokuz yüz seksen bir yazıydı galiba. Yazko Dergi'de senin harika bir şiirine rastladım. Çocukluğum adlı. Ve sana bir not bıraktım. E,
Aa, evet, ilk
evet, e, deha ürünü bir şiir diye.
o şey,
Ondan sonra e, sen ben Suudi Arabistan'a gittim. Dört yıl oradaydım. Döndüm e, ve yani beş yıl beş yıl geçti.
e,
Sana telefon <laughs> açtım. Beş yıl aradan sonra ve notumu aldınız mı dedim. O da evet, sen de e, evet aldım dedim.
evet, aldım dedim.
Şimdi gayet sakin. <laughs> Böyle başladı.
Aldım dedim.
Evet, sonra ne güzel e, Şiir Uzayı Laboratuvarı'nı kurduk birlikte. Ondan sonra Dünya Şiir Günü'nü başlattık. E, ve e, güzel etkinlikler yaptık. Peki e, şimdi sorayım. Ben şu soruyu sana hiç sormamıştım. E, şiir aşkı sende nasıl başladı? Ne zaman, nasıl başladı?
Galiba hep vardı o aşk. Hep vardı. Çünkü küçük yaşlarımda anneme hep kitaplar ısmarlıyordum çarşıya giderken. Bana sorardı hep ne istiyorsun diye. Kitap, çocuk kitabı istiyorum. Yani ve o sırada altı yedi yaşlarındayım ta- tahmin ediyorum. Annem bana ilk ilk masalları getirdi. Pinokyo, işte diğer Kırmızı Şapkalı Kız, öyle başladı. Sonra ilkokulda bir böyle harfleri deftere yazma yarışması yapılmıştı. Benim çok hoşuma gitmişti o harflerle haşır neşir olmak. Yani doğuştan gelen bir şey olduğunu düşünüyorum. Doğuştan gelen bir aşk. İçimdeki aşk.
Doğru,
He? Evet.
doğru, öyledir, evet. Ee, e, peki e, sonra böyle ilk gençlik döneminde filan e, hangi şairler hoşuna gitti o sıralarda?
Sonra
Hangi şairler hoşuna gitti? Böyle yeni yetişirken işte ortaokulda filan.
yani şeyde e, İstanbul'a geldik. E, İstanbul'da işte şeyde Namık Kemal İlkokulu'na e, yazıldım. Yine orada yazıya, yani yazının harflere büyük bir tutkunlukla e, ilkokulda da devam etti. Ortaokula geçtiğimde Atatürk Lisesi'nin akademinin yanında, tam Boğaz'da, deniz kenarında, İstanbul Boğazı'nın kenarında, yan taraf bütün akademi, ressamlar. Ee, orada e, edebiyat hocam Salim Rıza Akpınar oldu. Yahya Kemal'in çok yakın arkadaşı. Her gün beraber olduğu arkadaşı. Ya. Salim Rıza Kırkpınar'la orta ikinci sınıftayken bütün dünya edebiyatını öğrendim. Karnem'de edebiyat seç, e, okuduğum lise seçmeli dersler de vardı. Deneme lisesiydi. E, işte İngiliz edebiyatı, Türk edebiyatı, kompozisyon, e, çeviri, beş edebiyat dersi alıyordum. Bunların hepsi yüksek notlardı, dokuz on. Diğerleri düşüktü not olarak. Ve Salim Rıza e, beni çok seviyordu. Sürekli beni tahtaya kaldırıp beni konuşturuyordu.
İşte Seneca, Petrarch, İtalyan edebiyatı, İspanyol edebiyatı, e, tabii ki Türk edebiyatı, e, İngiliz edebiyatı. İngiliz edebiyatı için ayrı ders alıyordum lisedeyken. E, yani orta ve lise edebiyatın içinde geçti. İçimdeki e, edebi, senin tabirinle edebiyat aşkıyla dışarıdaki güç birleşti.
Hmm.
Hı?
Harika, harika.
Dışarıdaki hazine.
O zaman res- resim aşkı da e, o sıralarda belki başladı. Çünkü e, akademi, evet, evet, akademinin Aa,
Resim aşkı. Değil mi? Evet. E, dayım ressamdı. Resim aşkı dayım ressam olmasından kaynaklanıyordu. E, Cihangir'de oturuyorduk ve devamlı dayıma gidiyordum. E, onun işte bütün o tabloları boyaması, kırmızılar, maviler içinde beni karşılaması beni çok etkiliyordu. E, yan tarafta bütün ressamlar e, ve resim sanatı, yani iki büyük imge beni çok küçük yaşlarımdan itibaren e, çok çok meşgul etti. Biri görsel imge, diğeri sözel imge. Yani şiir ve resim.
harika.
Şiirde renk yok biliyorsun. Renkleri biz ancak yazıyoruz harflerle.
Doğru, doğru,
Ama resimde renk var.
doğru, doğru.
Rengi yazıyoruz. He?
Ee, ve
O siyah beyaz siyah beyaz harflerden renk bulduğum yerde resim sanatı. Görsel imge.
harika. Peki e,
Ama ben resim yapmıyorum.
e, e, galeri işlettin e, ve bazı ressamlara kitap hazırladın.
Yok, kızlar işletiyor galeri.
Yani bazı ressamlara kitap hazırladın, değil mi?
Yorum yapıyorum. Evet, evet.
Evet, diyorum.
Empresyonist, empresyonist e, yorumlar.
Çok güzel. Peki e, yazarken e, belli saatlerin var mı? Mesela sabah yazmak, gece yazmak ya da her zaman olabilir mi? Bir zaman tercihin var mı zam- yazarken?
Belli, belli bir e, zaman aralığı yok.
Yani e, oradan fırlayıp da çıkabiliyorum. E, denizden fırlayıp çıkıyorum yazmak için.
Hı hı.
E, yani hiçbir şekilde sabah, akşam, gece uyanıp gece uyanıp yazıyorum.
Hı hı.
Ne zaman geleceği belli değil. Yanımda hep kalem taşıyorum.
Hı hı.
Yani e, dış dünyadan aldığım izlenimlerle içimdeki izlenim nerede ve ne zaman buluşacak hiç bilmediğim için hep tetikteyim.
Harika. Eh, çok <laughs>
Bekliyorum. Ya da bek yani beklemek derken <laughs> klasik anlamda bir beklemek.
güzel. Değil. Biliyorum, biliyorum.
<laughs>
Harika. Peki e,
Tetik dinlemek.
evet. Peki e, genellikle e, önce e, kağıt kalem mi kullanırsın? Defter mi kullanırsın? Doğrudan bilgisayara.
Kağıt kalem.
Hı hı.
Evet, kağıt.
Ne tür kalem? Kurşun.
Defterlerim var.
Hı hı.
Evet.
Kalem olarak.
İlk e, defterlerim var. Çok birikti defterler. Yani e, önce defterlerime yazıyorum. Gittiğim ülkelerden de büyük defterler alıyorum.
Hmm,
Ondan sonra evet. Defterin biraz büyük olması gerekiyor.
ah, rahat.
Aa, yani ya rahat. Aha. Ee, kalemimi rahatlıkla oynatabileceğim bir şey alan olması gerekiyor. Sonra ilgilenmiyorum. Sonra bir süre sonra ilgileniyorum. Ee, onları şey yapıyorum, bilgisayara e, aktarıyorum. Bilgisayara aktardıktan sonra çok fazla bir düzeltme gerekmiyor. Yani bazı pasajları atıyorum, gereksiz buluyorum ama çoğu şiirimi düzeltmeden yayınladım. Mesela senin e, çocukluğumun şiiri hiçbir şekilde olduğu gibi çıktı ve öyle şiirlerim var. Yani olduğu gibi hiç dokunmuyorum.
Hı hı. Harika.
Dokunmadığım şiirler var. Ermenistan gibi. Bir mitoloji yani benim ailenin bir mitolojisi.
Hmm,
Zaten yazarlar var e, benim şeyimde, soyumda. Atalarım, atalarımın arasında yazarlar var.
öyle mi?
Hatta şair, Jön Türk bir e, Vamık dayım var. Büyük dayım, büyük büyük dayım. Vamık, Çırak Mollaoğlu.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel bir şiiri var. Son kitabıma onu e, alacağım.
Ya atalarımda böyle bir şey var. Hem asi bir ruh var, hem edebiyata karşı inanılmaz duyarlılar ve bazıları ellerine kalem almışlar. Yani ben sanıyorum ki bütün bu atalarımın geçmişi, yaşadıkları olaylar, acı ya da tatlı, ben tanıklık, yani onları e, sanki çok yakından hissediyormuşum gibi yazıyorum. Bir de tabii günümüzün toplumsal şartları var.
Evet. Çok güzel.
O kadar çok şey,
Hmm, evet. Peki,
o kadar çok şey var.
evet. Ee, peki ben araç gereç konusunda yine sorayım. Ee, kurşun kalem mi yeğlersin, tükenmez mi, dolma kalem mi ya da fark etmiyor mu?
Hiç fark etmiyor. Dolma kalemle yazamam. Yani e, dolma kalemin böyle bir sertliği var.
Hı hı.
E, kalemim şey olmalı, yumuşak ve esnek olmalı.
Hmm. Aha,
Kurşun kalemle de yazıyorum. Tükenmez kalemle de yazıyorum. Kızlarımın bana hediye ettiği kalemlerler var. O kalemler var. Onlarla da yazıyorum. O anda hangi kalemi karşıma çıkarsa ya da kaybettiğim kalemler de var. <laughs>
harika.
Kalem deyince çok büyük maceralar.
Tabii.
<laughs> Bazen kaybediyorum.
Peki, e, peki çizgili kağıt mı yeğlersin, düz ke- çizgisiz kağıt?
Kağıtlar ve düz kağıt.
Düz kağıt.
A dört.
A dört. Evet, çizgisiz. Evet. Ben de çizgisiz kağıt e, kullanıyorum.
Renk dörtleri seviyorum.
Evet. Peki e, e, edebiyatta e, bu şiir aşkının başladığı zamanlar, yani çok küçüklüğün, e, işte o- sonra ortaokul filan lise, e, hangi şairler hoşuna gitti? Hangi şiirler ya da hani Yahya Kemal mi?
Şeyde Salim Rıza Kırkpınar'ın bana çok büyük faydası oldu. Ee, bütün dünya edebiyatını tanıştırdı. İngiliz edebiyatı okurken İngiliz dili ve edebiyatını kazanmıştım.
Hı hı.
Orada mükemmel hocalarla e, Mine Urgan Shakespeare e, dersleri veriyordu. E, işte Sencer Divitçioğlu yine dil dersleri, Cevat Çapan dil dersleri, Murat Belge, e, İngiliz dili ve edebiyatında okurken e, müthiş bir e, şeyle karşılaştım. İngiliz edebiyatının büyükleriyle karşılaştım. Ve hocalarım da bana e, derslerde yol gösterdi. Yani özel olarak değil ama onların verdiği dersler beni çok etkiledi. Yani etkilendiğim yazarlar işin tuhafı İngiliz değildi, İngiliz kökenli değildi. Baudelaire beni çarptı. Fransız Baudelaire. Elem Çiçekleri beni gerçekten oradan oraya savurdu. Hala en beğendiğim ruhtur. En sevdiğim kalemdir Baudelaire. İlk kitabımı ona ithaf ettim zaten.
Hmm.
Anneme ve Baudelaire'e. İkisine de ithaf ettim. Ee, şöyle bir şey, yani ben şair olacağım falan diye yola çıkmadım. Bilmiyordum şiir yazacağımı. Bilmiyordum. Kendiliğinden oldu. Kendiliğinden. Bir baktım kitaplar yayınlıyorum.
Çok <laughs>
<laughs>
Çok güzel. Ee, biliyorsun ben de İngiliz filolojisinde okudum. Aynı hocalarla okudum.
E, aynı hocalar, evet.
Evet, çok şanslı, müthiş bir dönemdi o. Müthiş bir dönem.
Hı hı. Çok verimli bir dönem.
Çok, çok. Ee,
Evet.
peki e, yazdıklarını saklar mısın?
Sonra felsefeye
Ha, felsefe.
gittim. Ha, evet. Felsefeyi bitirdim.
Felsefe çok güzel.
O dönemde felsefe de çok güçlüydü. Felsefe bölümü. Müthiş güçlüydü. Yani müthiş hocalar. E, Nermi Uygur'un Türkçesine hayran olmuştum. İsmail Tunalı, Nermi Uygur. Ee, sonra uçuk bir e, asistan vardı. Ulu Nutku.
Oo,
Ondan sonra yani şeyde felsefedeki kadro çok kuvvetliydi. Yani şanslıyım hocalar açısından. Evet.
önemli, çok önemli. Hmm,
Sanki beni eğitmek için onlar orada varlardı. Ben mezun olduktan sonra ortalık karıştı.
hmm,
İşte askerler falan,
evet,
darbeler.
doğru, doğru. Peki e, anne olmak seni nasıl etkiledi? Yazma ile ilişkin ya da...
Harikulade bir şey.
Daha güzel yazıyorsun anne olunca.
Çok güzel.
Anne, anne olunca bambaşka bir vizyon geliyor. Yani bambaşka bir vizyon geliyor. Zaten felsefe son sınıfta bal kız bebeğim karnım şey karnımdaydı.
Ay canım.
Son sınıfta. Beraber giriyorduk e, sınavlara.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra e, o da düşünen bebek olarak doğdu. <laughs> E, geç bir anne oldum. Yani geç bir anne oldum.
Güzel, çok güzel. Ee, kızlarınla aynı zamanda arkadaşsınız. Ne, değil mi? Ne güzel.
Arkadaş olduk.
Evet, çok güzel.
Şu anda arkadaşlarım, şu anda bir seksen boyunda iki kızım var. İkisi de arkadaşım.
Ne güzel.
Tabii anne arkadaşı olmuyor aslında ama e, olabildiği,
Ama evet. Tabii, tabii, tabii. Çünkü o ayrı bir şey.
olabildiği kadar.
Yani annelik e, bence korunmalı, babalık korunmalı.
Evet, evet, evet.
O ilişkiler önemli.
Aha.
E, çocukların ihtiyacı var.
Koruyuculuk bende çok var. Aha.
Evet.
Ben artistlik bohemyaya inanmıyorum Tarık.
Hmm.
Hı? Acaba söylediğim ulaştı mı sana?
Bazen kesinti oluyor ama ulaştı. Evet. Anlık kesinti olabiliyor ama ulaştı. E, bohem, boheme inanmadın.
Artistik bohemya
Hı hı. Evet. Sen
bana göre değil.
hı hı. Sen, sen derli toplu daha yaşama.
Hı hı. Tam da derli toplu değil. Yani öyle değil.
Hı.
Evet, derli toplu ama belli de bir dağınıklık.
Tabii,
Yani anla nesneler açısından e, belli bir dağınıklığın da matematiği var.
tabii ona ihtiyaç var. Yoksa şiir olmaz.
Aha, evet.
Yani e, evet. E, peki e,
Anneliği çok sevdim.
hı, ne güzel. E, peki e, babacığını çok sevdiğini biliyorum. Hani e,
Babalarını kaybettik.
ha- hayır, e, kendi babanı, senin babanı.
Benim babam.
Evet.
Pardon.
E, ba- babanı e, sevdiğini, çok sevdiğini biliyorum. Yani anne baba.
Bazen kesinti oluyor.
Evet.
Ee, bir, bir de senin çiftlik hayatın var, değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? Çiftlik,
Pardon, duyamadım.
çiftlik, çiftlik.
Bir kere daha söyler misin?
Pardon, çiftlik.
Çiftlik.
Evet.
Çiftlik hayatım e, çok güzel.
Hı,
Yani çocukluğumdan itibaren kırk dokuz yıl çiftlikte geçti.
ne güzel.
Evet. kırk dokuz yıl doğanın içinde yaşadık. Fakat merak mı ediyorsun ne oldu diye? Hı?
Yani değinmek istersen.
Deniz kenarındaydı çiftliğimiz. Yüz dönüm. Erdoğan el koydu.
Ah, yazık,
Tersaneye çevirdi orayı. El koydu. Terk etmek zorunda kaldık.
yazık. Evet. Ee, e, eşin çok değerli bir e, aktördü, çok değerli bir insandı. Engin İnal, hatırlıyorum.
Evet. Karakter oyuncusuydu.
Evet. Evet. Ee, peki e, yeni bir kitap hazırlığı var herhalde, değil mi? Yeni bir kitap hazırlığı.
Benim mi?
Evet.
Yeni kitap hazırlığı var tabii. Var.
Hı hı,
En son kitabım Lili Tomarları yayınlandı.
hı hı. Çok güzel.
Lili Tomarları yayınlandı.
Hı hı.
Sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor. Benim ses geliyor mu?
Yeni kitaplarım var. Evet.
Çok iyi, çok iyi. Ee, bence sen
Senin yeni kitap var mı?
e, bir üç yıl önce çıktı. Var, hazırladığım bir şeyler var. Hazır, hazırlıyorum.
Hı,
Ee,
güzel.
şimdi peki e, şiir yazmayı seven ya da yazmak isteyen gençlere ne tavsiye edersin? Neler tavsiye edersin?
Bir tavsiyede bulunmak ister misin gençlere? Sesim geliyor mu acaba? Ee, sesim geliyor mu?
İletişimde bir kopukluk oluyor. O yüzden tam olarak soruyu alamıyorum.
Hah, tamam. Ee, gençlere, şa- şiir yazanlara, şiir yazmak isteyenlere bir öneri, tavsiye de bulunmak ister misin?
Tabii şöyle bir şey söyleyebilirim bu konuda. Ee, şimdi Türk toplumu şiir yazan bir toplum. Yani e, hepsi şair olmak istiyorlar. Fakat şiir yazmak başka bir şey, şair olmak başka bir şey. Çok farklı boyutlar, birbirine ters boyutlar. Ee, gençlere şunu söyleyebilirim. Yani böyle yakın yakınmak için, ağlamak için, e, dertleşmek için e, kalemi elinize alabilirsiniz, yazabilirsiniz de ama o şiir değildir. Şiir tamamen cevhere dokunmakla ilgili başka bir şey. Yani bu yola kafanız, bu çetrefilli yola, şiir yoluna girecekseniz bütün zorluklarına katlanmak zorundasınız. Bir anda vazgeçemezsiniz. İki, iki, bir kitap yazıp sonra arkanızda bırakamazsınız. Yani şiire girdiğiniz zaman çok tehlikeli bir yola giriyorsunuz. Her an karşınıza kalemi bıraktırabilecek bir engel çıkabilir. Bu bir savaş alanı. Bireysel bir savaş alanı. Benim karşıma çok engel çıktı. Hayat dikiliyor karşınıza. Aldırmayıp devam ettim. Ama e, biliyorsun Tarık, sen de ta- tanıdın bir takım tek kitap çıkartıp sonra bırakanları. Sen de tanıyorsun onları. Yani tavsiyem şiir bir eğlence değil. Şiir ayrıca bir birisi olmak da değil. Yani şiir yazarım, ben birisi oluyorum, işte imza günlerine giderim, kitabımı herkese dağıtırım ee, gibi bir şey olamaz. Şiir çok daha derin, cevhere dokunmak ve dünya problemlerine çok yakından bakmak, yeni bir dil yaratmak, yeni sözcükler yaratmak, yeni bir üslup yaratmakla alakalı.
Çok güzel. Ee, çok çok teşekkür ederim. Başka belirtmek istediğin bir şey var mı?
Tarık'cığım,
Başka belir başka belirtmek istediğin bir şey var mı?
başka?
Sesim geliyor mu?
Yani ne söyleyebilirim?
Bence çok güzel. Çok.
kırkıncı yıl olacak kitaplarımın yani iki bin yirmi beşte kırk yıldır kitap yayınlıyorum. İki yılda bir gelip dönüp geriye baktım. yirmi iki kitabım yayınlandı.
Hı hı.
Ama bu böyle devam edecek.
Evet. Çok güzel.
Ölene kadar.
Harika. Peki.
Belki öldükten sonra da bir şeyler yaparım.
O eminim. Eminim.
Oradan yollarım.
Tamam. Ee, ben de
Tarık, çok teşekkür ederim davet.
ben de e, ölsem de okurum. O ayrı mesele. <laughs>
<laughs>
Peki, çok çok teşekkürler. Nice verimlere, nice şiirlere, beraberiz, nice etkinliklere.
Ben teşekkür ederim Tarık'cığım. Hoşça kal.
Sağ ol. Çok çok teşekkürler.